Arkadaşlar kusura bakmayın, şunu kapattım. Buraya bunu tıkladıktan sonra yine buraya tıklayacak mısınız? Arkadaşlar ben bunu nasıl bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar oldu. Araba buldu, hadi gel şuna gidiyorum. Hadi oğlum ya. O araba bulduk, araba. Araba tek benim ha. Araba tek benim arkadaşlar.
Bende de hiç yok ben.
Evet arkadaşlar.
Nerede aldın?
Evet arkadaşlar işte birisini bazıları
Yani hadi arabaya getir. Ben
Evet
İstediğim gibi. Ama ben sana şeye geçeceğim yani. Hayatta kal maceraya. Oo, sesim gitti.
arkadaşlar ben bir hile yaptım, onları bilmiyorum. Bana lazım değil araba. Ben gidip kendim eşyalarımı abi.
Yer kalmadı ya.
Yani bu ne işe yarıyor?
Herkes çıkıyor mu? Tamam, ben o zaman parkuru aç.
Arkadaşlar çıktık. Evet arkadaşlar. Bekle. Evet arkadaşlar ben bunu bekleyip geliyorum. Bir tane oyuna gelip bekliyorum.
Güzel benziyor.
Evet arkadaşlar, arkadaşım şu an bir tane oyun indiriyor. Biraz daha bekleteceğim. Arkadaşlar arkadaşım oyunu indirdi. Birazdan oynayacağız. Ama biraz daha bekleyeceğiz. Sorry. Evet.
İndir ve katıl. İndir ve gidiyoruz abi indirip. Bu da biraz sürecek abi ya. Çok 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 özür dilerim.
Davet gönder.
Biraz daha bekleyin. Arkadaşlar kusura bakmayın ama çok uzun sürüyor. Yani ilk videom olmasına rağmen çok uzun sürüyor. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar. Ha, oyun oldu ama açılmayabilir.
Şey.
Açılmazsa sizden özür dileyeceğim.
Aa, anladım.
Bu kadar sizi beklettim.
Ben çok güzel olmuş ya.
En azından siz
Eskiden oynuyordum.
evet, olmazsa arkadaşlar özür dileyeceğim.
Bana da yeni katılacak.
Annem de aracın arkasında yatıyor.
Gel.
Gerçekten çok zor günler geçiriyoruz.
Saat
Ummuhan Karakaya yaşadıklarını gözyaşları içinde anlattı.
açıyorum. O saat kapatacağım.
Oğlumdan ayrılmak istemiyorum dedi.
Akşam açmam herhalde. O saatte açtım.
Ummuhan teyzenin çağrısına cevap gecikmedi. AK Parti İstanbul İl Başkanlığı'yla AK Parti Maltepe İlçe Başkanlığı hemen harekete geçerek aileye yardım eli uzattı.
Abi niye gelemedim? Sunucusu kapalı olabilir.
Ummuhan Karakaya ve oğlu için bir ev tutuldu.
Anam.
Yaşlı kadınla oğlu evin eşyaları tamamlanana kadar otele yerleştirildi.
O sadece eskilerden.
Evet arkadaşlar. Sunucu tarikatı yapmadım, belki şimdi olacak. Bitti arkadaşlar, geliyorum. Evet abi.
Önce do not claim this not as not detected. What is farklı birisi katıldı ya. Farklı yerler.
Ne salgın, ne Ramazan, ne de çevredekiler durdurabildi onları. Aralarında husumet bulunan kadınlar sokak ortasında kavga etti.
Tamam ben o zaman. Tamam ben size götüreyim sorun yok.
Ayırmaya çalışanlar da bu sefer kavgaya dahil olmuş oldu. Olay İstanbul Ümraniye'de meydana geldi. İddiaya göre aralarında husumet olan kadınlar engellemeye çalıştığı genç kıza böyle saldırdı.
Ben
O an kameralarına hem de cep telefonlarına yansıdı.
kırma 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 kırma. Malzeme.
Sebepsiz bir yere burada geldiler, birbirlerine girdiler.
<laughs>
Büyük bir arbede yaşandı.
Ya ya.
Kavgaya market kuyruğundakiler müdahale etti. Ancak onlar da kendilerini arbedenin içinde buldu. Biri tokatlandı, diğeri yere düştü. Yaşlı bir amca vardı. O da ayırmaya çalışırken o da bayağı bir darbe aldı.
Oğlum tıklama.
Yere düşen kadınlar uzun süre mücadele etti. Çevredekiler de Sosyal mesafeyi onları ayırmaya çalıştı.
Ama demeyeceğim, ben sizi burada
Baba seyretmedim.
Kadınlar gittikçe de olsa ayrıldı.
Gelmedim. Dedim ben dışarıdaydım, bu aha dışarıda.
Kavganın nedeni ve kadınların kimlikleri tespit edilemedi.
Sen oradayım dedim ya.
Bakalım da
İlginç görüntülerden derlediğimiz haber turuyla devam ediyoruz.
Buyurun.
Kırpıp için firar etmiş.
Arkada bağlandık, merhabalar arkadaşlar.
Eve döndü.
Gitme daha. Serap ben giden benim işim beni aşağıda bekliyor.
Avustralyalı çiftlikten firar edip 7 yıl sonra geri döndü.
Ben aşağıdayım ya dedim dedim. Baba ben şeye gidiyorum. Nerede? Ben ekmek alıyorum.
Bağına dönen hayvan çiftliktekileri şaşkına çevirdi.
Benzer bir şekilde
Çiftlik sahibi aşırı uzun tüyleri kırpıp satışa sundu.
Tamam hadi görüşürüz, bye.
7.700 dolarlık geliri koronavirüsle mücadele için bağışladı.
Ya ben çıkıyorum oğlum ha.
Tarlayı terk etti, traktöre saldırdı.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Hindistan'da bir fil tarlaya girip traktörü
Buna
Toplanıyor yoksa
takla attırmaya çalıştı. Traktörü kurtarmak isteyen
arada
sıkılmayın ben.
bağırarak kaçırmaya çalıştı.
farklı birisinde
Ya bana bak.
Tamam.
yoksa bir çocuğu falan mı?
Tamam.
Dişi bir maymun küçük çocuğu kaçırmaya çalıştı.
Evet arkadaşlar.
İnsan gibi bisikletle mahalleye girdi. Şaşkın bakışlar arasında küçük çocuğu elbisesinden tutup sürüklemeye başladı. Gücü yetmeyen maymun çocuğu bırakıp kaçtı. Arazisine girdiği için koyunları ezdi. Küçük çoban gözyaşlarına boğuldu. Fas'ta Fransız uyruklu şahıs koyunların arazisini ihlal ettiğini öne sürdü. Aracıyla koyunları ezerek telef etti. Koyunların öldüğünü gören çoban çocuk gözyaşlarına hakim olamadı. Sosyal medyada tepki toplayan şahıs gözaltına alındı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün doğru düzgün yapamadım. Hadi güle güle, bay bay.